Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmaların nasıl İkinci Dünya Savaşı'na etki ettiğini inceleyeceğimiz videomuza geçmeden önce sizleri Birinci Dünya Savaşı yıllarına götürecek müthiş bir oyun ile tanıştırmak istiyorum. Supremacy bin dokuz yüz on dört ücretsiz hem de gerçek zamanlı olarak oynayabileceğiniz çevrim içi bir P V P strateji oyunu. Osmanlı İmparatorluğu dahil gerçek bir ülke seçerek Birinci Dünya Savaşı'na önderlik etmeye başlayın. Tamamlanması haftalar süren gerçek zamanlı oyunlarda beş yüze yakın oyuncuya karşı mücadele edeceksiniz. Üstelik ordunuzu kurmak için suvariler, tanklar, uçaklar geliştirerek birçok farklı birimi kullanabilirsiniz. Diğer oyuncular ile ittifakınızı kurun ve rakiplerinize savaş ilan etmeye başlayın. Kendi stratejinizi belirleyerek destansı savaşlara katılın ve dünyayı ele geçirin. Supremacy bin dokuz yüz on dördün en güzel özelliği hem P C'de hem de mobil ile aynı hesapta oynanabilir olmasıdır. İnternet bağlantınız olan her yerde oyuna devam edebilirsiniz. Daha avantajlı bir konuma geçmek için hemen açıklamalardaki veya sabit yorumdaki linke tıklayarak on beş bin altın ve bir aylık premium fırsatını kaçırmayın. Arkadaşlar, bu teklifimiz yalnızca otuz gün geçerlidir. Zaman kaybetmeden hesabınızı oluşturun. İkinci Dünya Savaşı'nın detaylarını incelediğimiz kanalımızda bu sefer biraz daha geriye gidiyoruz ve Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmaları mercek altına alıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına birçok neden sayabiliriz. Birçok tarihçinin de kabul ettiği üzere dünyanın gördüğü en büyük savaşların ilki olan Birinci Dünya Savaşı'nın etkileri İkinci Dünya Savaşı'na da zemin hazırlamıştı. Bunda da en büyük etken Birinci Dünya Savaşı sonunda savaştan mağlup çıkan ülkeler ile yapılan ağır antlaşmalardır. İşte bu videomuzda Birinci Dünya Savaşı sonu imzalanan anlaşmaların İkinci Dünya Savaşı'na etkilerini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videonun başında küçük bir uyarı yapmam gerekiyor. Sözünü edeceğimiz anlaşmalarda geniş maddeler bulunmaktadır. Bizim incelememiz İkinci Dünya Savaşı'na etkileri olan bölümlerdir. Lütfen bu da vardı değinmemişsin gibi yorumlara girmeyelim. Zaten bu anlaşmaların detaylarına girmek istesek her bir anlaşmayı uzun bir video olacak şekilde incelememiz gerekiyor. Bu hatırlatmamızdan sonra ilk olarak Brest-Litovsk Anlaşması ile konumuza başlayalım. Brest-Litovsk Anlaşması üç Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanmıştır ve Birinci Dünya Savaşı'nın ilk barış anlaşmasıdır. Bildiğiniz üzere Rus İç Savaşı'nın patlak vermesiyle Rus İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişti. Fakat Alman tehdidi devam etmekteydi. Yeni temelleri atılan Sovyet Rusya milliyetçilere karşı üstün durumda olsa da tam olarak zafer kazanılmamıştı. Sovyetler lideri Vladimir Lenin kontrollerinde olan bölgelerde büyük bir savaşa girmek yerine bütün gücün iç savaşa odaklanmasını istemişti. Bu nedenle ittifak devletleriyle yani Almanya İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı Devleti ve Bulgaristan ile barış imzalandı. Anlaşmaya göre Finlandiya bağımsızlığını kazandı. Ancak bu anlaşma Finlandiya'nın bağımsızlığına direkt etki etmemişti. Finlandiya'nın bağımsızlığı zaten önceden kabul edilmişti. Estonya, Letonya, Litvanya, Beyaz Rusya topraklarının çoğunluğu ve Ukrayna topraklarından Sovyetler hak iddia etmeyecekti. Kafkaslar'da ise Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan anlaşmayı reddetmiş ve bağımsızlıklarını ilan ederek çok kısa ömürlü Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti'ni kurmuşlardır. Ek bir bilgi verirsek bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı son anlaşmadır. Ayrıca Bulgaristan anlaşma ile toprak kazanmış, Afganistan ve İran'ın da bağımsızlıkları onaylanmıştı. Peki bu anlaşmanın İkinci Dünya Savaşı'na etkileri nelerdir? Birçok tarihçi Brest-Litovsk Antlaşması'nı İkinci Dünya Savaşı'na giden ve ardından Soğuk Savaş yıllarına etki eden ilk anlaşma olduğunu kabul eder. Bu anlaşma ile Sovyetler nüfusunun yüzde otuzunu kaybetmiş, Avrupa kıtasındaki topraklarını kaybederek Asya kıtasına sıkışmıştır. O dönem için şartlar bu şekilde gelişse de Lenin ve ileride Joseph Stalin bu durumu tabii ki unutmayacaklardı. Rus İç Savaşı'nı sosyalistlerin kazanmasıyla otuz Aralık bin dokuz yüz yirmi iki yılında Sovyetler Birliği resmen ilan edildi. Ama ittifak devletlerinin savaşı kaybetmesiyle bu anlaşma şartları Sovyetleri rahatsız ediyordu. Özellikle Baltık Denizi'nde oldukça güç kaybeden Sovyetler İkinci Dünya Savaşı başlamadan Brest-Litovsk Antlaşması ile kaybettiği toprakları tekrar kazanmıştı. Bunun sonucunda da bu bölgede huzursuzluklar başladı. Baltık Denizi'nde de güç kaybettiği için Finlandiya ile savaşa girilmişti. Kısa süreli bağımsızlığını kazanmış birçok ülke tekrar Sovyetler Birliği egemenliğine girdiğinde bu bölgelerde milliyetçilik tekrar hortladı. İkinci Dünya Savaşı başladığında özellikle Sovyetlerin batısındaki birçok ülkenin Almanlar ile işbirliği içinde olmalarının en büyük nedenlerinden biri de buydu arkadaşlar. Almanların bağımsızlık getireceği düşüncesiyle özellikle Stalin karşıtları Almanlar ile işbirliği içine girmişlerdi. İşte o dönem günü kurtarmak için yapılmış bir anlaşma o bölgede günümüze kadar süren sorunları tetiklemişti. Şimdi ise birçok videomuzda bahsi geçen Versay Antlaşması'na geçiyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzalanan anlaşma İkinci Dünya Savaşı'nı tetikleyen en önemli anlaşma olarak kabul edilir. Ekranda da gördüğünüz üzere bu anlaşmaya tam yirmi yedi ülke imzacı olmuştur. Küçük bir not verirsek Amerika Birleşik Devletleri anlaşmada imzacı olsa da anlaşma Amerikan Senatosu'ndan geçmemiştir. Versay Antlaşması'nı aslında saatlerce konuşabiliriz arkadaşlar. İleride çok detaylı bir video sizlerle olacağı için bu videoda önemli başlıklar ile değerlendireceğiz. Versay Antlaşması'nın temel hedefi Almanya'nın sırtına öyle bir yük bindirelim ki bir daha dik duruma gelmesin mantığıydı. Fakat bu düşünce ileride aşırı milliyetçi fikirlerin doğmasına ön ayak olmuştu. Anlaşmayı üç ana maddede inceleyebiliriz. Tazminatlar, toprak paylaşımı ve askeri konular. Almanya savaş tazminatı olarak yaklaşık günümüz bedeliyle dört yüz kırk iki milyar dolarlık bir tazminat ödeyecekti. Bu tazminat Almanya ekonomisinin altından kalkamayacağı bir bedeldi. Almanya'nın bunu ödeyebilmesi için çok iyi bir ekonomik yapısının olması gerekliydi. İşte burada devreye toprak paylaşımı giriyor. Almanya'nın önemli gelirlerinin olduğu topraklar paylaşılmıştı. Üstüne tuz biber olan bir meselede ise tazminat ödemesi geciktiğinde Fransa'nın Almanya ekonomisinin can damarı olan Ruhr Vadisi'ni işgal etmesiydi. Devreye Amerika Birleşik Devletleri girmiş ve Almanya'ya borç vermeye başlamıştı. Fakat New York borsasının çöküşüyle Alman ekonomisi bir anda tamamen iflas etti. Bu da Almanların milliyetçi hareketlerine öncü oldu ve kin biriktirmeye başladılar. Ayrıca Almanların kaybettiği topraklar ile Alman nüfusunun yüzde onu vatandaşlıktan çıkmıştı. Diğer bir sorun ise Polonya'nın denize açılmasını sağlamak için oluşturulan Danzig koridorunun Alman topraklarını ikiye bölmesiydi. Askeri konulara gelirsek birçok videomuzda değindiğimiz üzere ordunun yüz bin kişiyle sınırlanması, silah sayısına sınır koyulması, tank ve uçak gibi askeri teknolojilerin üretiminin yasaklanması, belli bölgelerin askersizleştirilmesi gibi sorunlar ön plana çıkmıştı. dört yüz kırk maddeden oluşan Versay Antlaşması'nın sonuçları ve Almanya'da doğan aşırı milliyetçi duyguların etkileriyle nasyonel sosyalistler iktidara yürümüştü. Bu anlaşma ile ilgili Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk şu yorumu yapmıştır. Versay Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'nı hazırlayan nedenlerin hiçbirini ortadan kaldırmamıştır. Tersine olarak uçurum daha fazlalaşmış ve derinleşmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nı ve üstüne Soğuk Savaş dönemini incelediğinizde bu tezin doğruluğu da kanıtlanmıştır. Sıradaki anlaşma ise Saint-Germain Barış Antlaşması'dır. on Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Avusturya ile imzalanmıştı. Anlaşma ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağılmış, Avusturya, Macaristan, Yugoslavya ve Çekoslovakya devletleri ortaya çıkmıştı. Saint-Germain Antlaşması'nın direkt İkinci Dünya Savaşı'nı etkilediğini aslında söyleyemeyiz. Fakat birçok etken dolaylı yoldan İkinci Dünya Savaşı'na giden yolda etkilerini göstermişti. Avusturya'ya uygulanan siyasi ve ekonomik kısıtlamalar sonucu yakın zamanda incelediğimiz Avusturya ve Almanya'nın birleşmesini tetiklemiştir. Ayrıca Hitler'in vatandaşlarımızı Almanya'dan kopardılar tezine de katkı sağlamıştır. Özellikle Balkanlarda hala günümüzde bile bitmek bilmeyen etnik sorunları halledeceği düşünülse de İkinci Dünya Savaşı sırasında bu etnik gruplar daha fazla mücadele eder hale gelmiştir. Örnek verirsek Sırplar ve Hırvatlar arasındaki gerginlik ileride Yugoslavya'nın dağılmasına neden olmuştur.
Ayrıca dini olarak da çatışmaları alevlendirmiştir. Yugoslavya dağıldıktan sonra Bosna halkına yapılan zulüme de bütün dünya maalesef ki seyirci kalmıştır. Bu anlaşma ile yeni doğan ülkelerden Avusturya direkt Almanya topraklarına katılmış, Macarlar ve Hırvatlar Almanların yanında yer almış, Çekoslovakya da savaş başlamadan parçalanmış ve bir süre sonra tamamen Alman topraklarına dahil olmuş. Yakın zamanda o bölgedeki milliyetçi hareketlerin etkisiyle de Balkan coğrafyasında birçok ülke bağımsızlık kazanmıştır. Sıradaki anlaşma Neuilly Anlaşması arkadaşlar. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzalanan bu anlaşma ile Bulgaristan'ın eli kolu bağlanmıştır. Bulgaristan topraklarında bulunan Güney Dobruca Romanya'ya verilmiş, Gümülcine ve Dede Ağaç Yunanistan'a bırakılmış, Tsaribrod ile Sutmirista bölgeleri de Yugoslavya'ya teslim edilmiştir. Bu anlaşma ile Bulgaristan'ın Ege Denizi'nde hiçbir kıyısı kalmamıştır. Bulgar ordusu da yirmi beş bin kişiyle sınırlandırılmış ve deniz ya da hava kuvvetleri birlikleri kurması yasaklanmıştı. Ayrıca yüz milyon sterlin savaş tazminatı da ödemek zorunda kalacaktı. Neuilly Anlaşması da Saint-Germain Anlaşması gibi direkt İkinci Dünya Savaşı'na etki etmese de Bulgaristan ilerleyen dönemde Almanya etkisine girmiştir. Bu anlaşma halk arasında ulusal felaket olarak bilinmektedir. Bu anlaşmanın izlerini silmek için Bulgaristan Almanya ile tekrar ortaklık kurmuştur. Ama Bulgaristan'ın İkinci Dünya Savaşı tarihinde ilginç bir yeri vardır. Kaybeden taraf olan mihver devletler arasında tek toprak kazanan ülke Bulgaristan'dır. Soğuk Savaş döneminde Bulgaristan Varşova Paktı'nda yer almış, NATO yanlısı komşuları Türkiye ve Yunanistan'la gergin ilişkiler içinde olmuştur. Trianon Anlaşması incelediğimiz anlaşmalar içinde belki de en az bilinenidir. Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağıldığında Avusturya ile Saint-Germain Anlaşması, Macarlar ile de Trianon Anlaşması imzalanmıştır. Macarlar bu anlaşma ile topraklarının üçte ikisini kaybetmiştir ve iki milyon Macar vatandaşı ülke dışında kalmıştır. Macaristan'ın ödeyeceği savaş tazminatı daha sonra belirlenmek üzere ertelenmiş, ordusunda ağır silah bulundurması yasaklanmıştı. İkinci Dünya Savaşı etkisine baktığımızda bu anlaşma ile Macarların tarih boyunca mücadele ettiği topluluklar adeta Macaristan'ın etrafını sarmışlardı. Bu da Macarları oldukça tedirgin etmekteydi. Almanya'nın Avrupa'daki savaşı başlatmasıyla Almanya'ya yakınlaşan ilk ülkelerden biri de Macaristan'dı. Ayrıca Macaristan'ın deniz ile olan bütün bağlantısı bu anlaşma ile kesilmişti. Bununla ilgili bazı sitelerde denize kıyısı olmadan amirali olan tek ülke olarak Macaristan gösterilir ve bazı espriler yapılır.
Genel bir değerlendirme yaparsak gördüğünüz üzere Versay Antlaşması İkinci Dünya Savaşı'nı tamamen körüklemiş, Almanya'nın Versay Antlaşması'na karşı çıkması ile de diğer ülkeler de cesaretlenerek Avrupa'da savaş gitgide büyümüştür. İkinci Dünya Savaşı sonrası bundan ders alındı mı derseniz tarihe baktığımızda tabii ki ders alınmamış. İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında yapılan anlaşmalar da dünyayı Soğuk Savaş dönemine götürmüştür. Gördüğünüz üzere Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmalar sadece İkinci Dünya Savaşı'nı etki etmekle kalmayıp günümüze kadar devam eden sorunların da nedenlerinden olmuştur. Son bir not verirsek Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılıp imzalanan anlaşmaları bağımsızlık mücadelesi vererek geçersiz kılan ilk ülke de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Supremacy bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'nda geçen ücretsiz çevrim içi P V P strateji oyunu. Kendi stratejini seç, destansı savaşlara katıl ve dünyayı ele geçir. on beş bin altın ve bir ay premium kazanmak için açıklamalardaki linke tıklamayı unutmayın. Bu teklif sadece otuz gün geçerlidir. Bağlantıya tıklayın, ülkenizi seçin ve zafere giden yolda savaşın.